Pardon. Ben alt komşu geldi. Mighty ile sen kalktınız gittiniz sanıyorum. O yüzden şey yapacaktım. Oyunu durduracaktım.
Ben de soruyorum cidden ne oldu diye yazıyorum özelden ya.
Seco'nun boşu yakalayamamış kimse ya.
Yok.
Of Seco, Seco.
Evde ne olmuş olabilir diye.
Abi of.
Dayı gülmedi ya bilerek.
Yok dayının ayarında boş.
Boş adamlar köpeği.
Aha! Geldi lan. Sonunda geldi lan. Geldi lan sonunda. Gelin lan buraya şimdi.
Dayı böyle tam gülecek gibi oldu.
Sıcacık olacak burası. <laughs>
Evet, SA, AS metasına dönüyor muyuz ya?
Hayır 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 hayır.
Hemen.
Ali Duggan ne anlatıyor?
İlk elden ölüyormuşuz.
AS yazmayan
AS'ken ne claimleyeceğiz ona bakalım.
Tom değildir abicim, köylü değildir. Asın.
Klavyesiz oynuyorum ya.
Zorunluluktan yazalım.
Korkudan yazalım.
BG claimlemeyeceğim ya, dur. Şimdi şu Rube'yi bir gazlayalım. <laughs> Şu Rube'yi bir gazlayalım. Exe claimleyeyim. Ya da medium mu claimlesem? Medium claimleyeceğim. Ama şimdi değil. Değil. Yok yok, dog claimlemeyeceğim. Allah, ilk geceden şey alınmış. Aha. Seco gelmiş bana.
Witch beni kontrol etmeye çalıştı.
Witch var. Okey.
Abi Ahmet Han'a bak. Yatıyor.
Hayda abiciymiş ya. Town Killing.
Anla ki. 5000 saat.
5000 saat. Abicim kötü CSGO player demek ki. <laughs> İlk elden öldü. <laughs> 5000 saat bronz.
Witch benim rolümü biliyor bu yüzden muhtemelen. Haberiniz olsun.
Benim bir infom var.
Seco Jailer chat, anladım onu.
Evet.
Mafya, Kristol Thaldrin, Ahmet Han'a gitti.
Kristol, Thaldrin, Ahmet Han.
Chris, konuşabiliyor musun?
Evet.
Ahmet Han öldüğüne göre bize yancı şeyler gelmiş olmalı ama bana bir şey olmadı.
Tamam. Evet, evet.
Ambusher falan geldi belki.
Bir dakika, bir dakika özür diliyorum. Son kere.
Ayrıca şöyle bir şey var. Ruve'ye gittim. Ruve de jail'daydı sanırım.
Ambusher geldiği zaman ambushluyor falan demiyor mu direkt?
Aynen, jail'daydım.
Evet.
Mafya kime gitti? Bir daha söyler misiniz?
Sana gelmiş ya.
söylüyorum.
Kristol, Kristol,
Var muhtemelen.
Thaldrin, Ahmet Han.
Ahmet Han.
Tamam, Ambusher ve Hypnotist var muhtemelen ya.
Thaldrin'e ne oldu? Thaldrin'e gitmeyin o zaman.
Ya da Forger ya da Forger.
Abi
Bana ne oldu?
Ambusher gelmiş sana. Sana kimse gelmemiş sanırım bu gece.
Evet, ben onu diyorum. Galiba bana Ambusher geldi.
Ben claimleyeyim mi? Town Protective varsa beni korusun. Retrieve. Hemen yazayım.
Farfa'nın rolü ne? Öğrenelim.
Oğlum claim atılmaz şu an.
İnfosu olan var mı başka?
Abicim
Yok maalesef.
Secaf, bence Secaf Ambusher.
Merak ettim ya.
BG doktor varsa bir alırım abiler, teşekkürler.
Tamam, ben sendeyim. Ben sendeyim Aykut.
Söyleyeyim kardeşim.
Geliyorum Aykut.
Şimdi Arso gitse mesela Kristo ile BG gidiyor. Ben de gittim. Ben saldırmıyorum. BG beni öldürüyor mu? Böyle bir şey var mı? BG claimlenmez burada. Benim soruma cevap lazım. Herkesi gazlıyorum. Çok iyi ya. Tamam. Alayını gazlıyoruz o zaman. <laughs> Bence de ölmemem lazım. Gidiyorum o yüzden. Alayına bir dökelim. Benzini bir dökelim. Aa.
Günaydın arkadaşlar.
Oğlum, Bak lan. Mafyayı yakarım direkt ha.
Birini suçlayabilirim şu an. Suçlayayım mı?
Suçla istiyorsan.
Şerifim Ansin'e gittim, suspicious.
Okey.
Claimlenmiş olabilir miyim? Gel bugünün infosu lazım.
2, 4, 6, 7 kişi.
Günaydın. A member of Mafia visited thaldrin iki kere.
Ha, Thaldrin'i kesmeye gittiler bu sefer o zaman.
Kaptan senin rolün ne bu arada?
Peki
Medium musun?
Ben medium'um.
Kişi bitti.
Arkadaşlar
ben bu arada Ben de vereceğim
dinleyin. Kristol'e gittim. Thaldrin vizitledi. Medium'um diyor. Medium vizitleyemez yatırım.
Tamam, Thaldrin bende de
Ben medium'um abi.
İki mafya da gitmiş.
Bunu Jester'a çevireceğim. İyi izleyin.
Bir saniye abi, bir sakin, bir sakin.
Ben Berke'ye baktım. BG, GF, Arso dedi bu arada.
Abi kurtarın beni.
Güvenin infosunun üstüne info vereceğim.
Berke çok
Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın. Bir konuşmama izin verin. Oyunda
Ali
oğlum bir durun lan. BG, GF, Arso çıktıysam oyunda Arso var demek bu bir. İkincisi evet, ben medium'um. Medium olmadığım halde niye böyle bir claim atayım ortaya?
Vizitlemişsin
Ama ilk gece bak.
Ben vizitlemedim.
Abi Berke Berke medium değil abi.
arkadaşlar
Berke medium değil.
Alo.
İlk geceden bak ilk gün Berke'ye baktım BG, GF, Arso.
Ben diyorum.
Ruvelius olabilir mi? Ruvelius ex olabilir mi?
Bence Ruvelius.
Hayır, look out.
Değil.
Arkadaşlar.
İlk gece Secaf mı gitti Thaldrin'e? Thaldrin'e mafya da gitti.
Pas diyor, öldürecekler beni diyor.
Bana mafya geldi, Secaf beni astırıyor farkındaysanız unutmayın.
BG, GF, Arso dedi abi, yapacak bir şey yok.
Ansin'i öldürebilir mi ya?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ya bir şey diyeceğim. Kimsenin bak bu çok obvious jester play değil mi şu an yaptığım? Niye bunu kimse düşünmüyor?
Abi değil çünkü ben spy'ım.
Aynen.
Jester olamaz.
Abi.
Kristol'e gittim. Lookout'um. Adamı vizitledin. Nasıl Jester olabilirsin?
Jailer Unseen'i alıp kesebilir mi? İyi geceler.
Neden?
Suspicious çıktı Şerif. Daha ne diyeyim yani? Astırmıyorum da. Exe de değilim. Kesin lütfen.
Beni niye unutmuyorsun abicim? Neyse sen.
Secaf mafya.
Ya BGG Farso.
Berke abi kesin beni yaktı bu arada.
Jailer'a da söyledim ben.
Bana gelmiş ya oğlum. İyi kurtardı beni Seco.
Abi niye herkes bana gelip duruyor? Zibilyon kişi geliyor bana. BG desem ölüyorum oğlum.
Beyler, bir şey deneyebilir miyim?
Mafya bana gelmiş. BG desem %100 ölüyorum.
Oyunla bir alakası yok ya.
Allah. <laughs> Oynayacağınız oyunun içine tüküreyim ya. Herkesin Kristol'e gideceği belli, kaptan hata ettim mi? Oğlum beni mafyalar astırdı. Mafyalar geldiğinde öldüremedikleri için beni astırdılar.
Hain Berke.
Beni Town astırmadı. Farkında mısınız chat?
Ha, Witch kontrol etti.
Korumuyorsunuz ki yani.
Abicim Unseen'i niye kesmedi Jailer?
Knight senin rolün neydi ki?
Abi sabahtan beri konuşuyorum ya, spy'ım işte, info veriyorum.
Evet.
Kristol,
Arkadaşlar.
Ben bir şey diyeceğim, bekleyin bir.
Kristol
İnfonuz varsa konuşun. Hayır değilim.
Mısın?
Hayır. Retri'yim söyledim zaten.
Okey tamam.
Tamam.
Bir şey diyeceğim bu arada.
hayır, Benim bir infom var. Aykut sen söyle buyur.
Tamam.
Ben şimdi Ahmet Han'ın mermisini alıp başkasına sıkabiliyor muyum?
Evet.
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 Şu an mesela sıktım gece ama ölmedi. Ne anlama geliyor?
Godfather anlamına geliyor.
Dumble'ı sıktım. Dumble ölmedi.
Tamam. Ben de Dumble'la ilgili info verecektim. Dumble bana invest claimledi.
Witch değil mi?
Dumble ya Witch ya GF. Çünkü abi şu an claimleri söylüyorum size. Ruve, Lookout confirmed. Mighty Spy confirmed.
Secaf.
Secaf Invest confirmed.
Ben
Farfetch Şerif claimliyor. Dumble Invest claimliyor.
Unseen'i keselim, ben de claim olayım.
Dayı.
Ya.
Claim değil de confirmed olayım.
Efendim Kekeç.
Ama yani 5 kişi de bana geliyor.
Hayır,
Mafya direkt beni astırıyor ya.
Jailer değilim ben.
Spy mıydı?
Bütün rolleri nereden biliyorsun?
Farfo bir
Çünkü herkes söyledi abi rolleri. Bana PM attı Dumble bir de.
Dayıyla Crystal'ı
Benim rolüm de bu arada bodyguard sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Unseen claim atsın. Unseen claim atsın.
Dayı.
Ben claim'imi Jailer'a attım bu arada.
Bana geldi.
Jailer ne diyor?
Ya
abi.
Jailer neden çıksın ki ortaya? Sen de alınınca söyle adama ne olduğunu kanka.
Jailer kes dedim.
Ulan 40 yılın başı Arso geldi.
Abi Dumble'ı öldürelim, Jailer'da
Dumble'ı alalım abi.
Dumble'ı aldık.
Büyük yalancı.
Dumble GF ya da Witch ya %100.
Konuşmadım ki bile.
Büyük yalancı.
Konuşmadığın için sana geldim. Atıyorum filmi de bu arada.
Dedi ya, daha konuşmadım. Onu demek istedim. Ben Lucatum Last Will'imi atayım.
Bana invest dedi bu arada. Lookout'a çevirdi şimdi.
Hayır. Lucatum dedim. Aç chat'i bak.
Hemen bakıyorum abi.
Hemen bakıyorum.
Thaldrin Night 2'de visitlenmedim ya biri tarafından. Biz o yüzden birini asmadık mı?
Evet, visitlendi.
Evet.
Thaldrin hayır.
Lookout Arada, evet.
Hayır, Thaldrin birini visitledi, Jester dedi. O yüzden asıldı.
Bu arada ben Dumbledore'la konuşuyordum özelden. Hani bana Lookout olduğunu söyledi.
Evet,
Ben Ruve'ye gitmiştim. Neden gittin diye sordu, ben de BG'yim demiştim.
Thaldrin visitlendi abi. Thaldrin Day 2'da visitlendi.
Guilty. Abi hala innocent verenler var.
Ben yanlış
Ben oy veremedim ya.
Ben
Ben de oy veremedim ama
Adama vigilante mermisi sıktım gece. Adama vigilante mermisi sıktım. Ölmedi.
Yo Dumble guilty ya.
Dumbledore Witch'se eğer kaçıncı Witch bu abi ya?
kurşun paslanmıştır belki.
Jailer beni alsın ya da Ansin'i alıp kessin.
Durup dururken niye
Witch ya da GF. Durup dururken değil ya bu arada.
Witch'miş.
Claim'lere baksanıza.
Witch'miş abi.
Bir kişi daha yalan söylüyor bu arada, haberiniz olsun.
Aynen.
Ansine
Beni koru, kristali koru, kristali koru, kristali koru.
Kanka kessin diyorum, Excel'e ne alakası var?
Ah, var ya hepsini yakacaktım lan. Çok istediğim bir roldü bu Arsu oynamak. Hepsini yakacaktım ya. Alayını yakacaktım. Şimdi banlanacağız bunu söylediğim için, o yüzden söyleyemiyorum. Bütün hepsi yanacaktı. Cayır cayır yanacaktı.
Nice. Biri bana saldırdı.
Samuel Paris'e saldırdı iki mafyada.
Ruledi yatırdım aşağı.
Evet, ben miymişim
Arkadaşlar şey diyeceğim. Ben bu gece gidemedim birisine. Kristolü korudunuz mu bu arada? Adamın tam olduğu belli.
Hayır. Beni
Ben Samuel'i korudum.
Sen öldün öldün. Konuş.
Bir dakika abi.
Sen hep ölüp konuşuyorsun ya.
Şimdi Tamam bir dakika, ben hazır ölüler mezardayken konuşmaya başlayayım.
zaten yazıyor.
Şimdi Einstein rolün nedir? Rolünü bilmediklerimi sayıyorum.
Şerifim.
Şerif olduğunu söylüyorsun. Farfo şerif olduğunu söylüyor. Ruled'in rolü büyük ihtimal Mafyalı Dumble'la PM'leştiğine göre bakalım tıklayıp. Evet, Godfather'mış. Başın sağ olsun. Secaf rolün nedir?
Invest.
Secaf Invest. Ton balıklı rolün nedir?
Ben spy'ım abi. Kristol'ün beni konfirmleyeceğini düşünüyorum.
Evet. Peki son sorumu soruyorum. Kime gitti gece bu gece?
İkisi de Samuel'e gitti.
Okey. Ben de William'e attım.
Hemen bir şey diyeceğim. Ben şerifim.
Bak, çok önemli bir şey söyledi.
Dur, gittiğim kişi büyük ihtimal Sas olurdu. Tombalıklı Inno, Rulet ölmüş. Kristol da Inno. Ya, Tombalıklı Inno yani mafya değil.
Arkadaşlar Jailer'a da aynısını söyledim. Şimdi suçlanıyorum, o yüzden söyleyeceğim. Şerif çünkü beni sas görmüş. Ya Framer var oyunda Ya da Extra şu an Farfetch.
İkisi de bana geldi.
Birebir asarak bu önleri öğrenebiliriz ama Framer varsa ikimiz de boşa asılmış olacağız.
İkisi de bana geldiyse Unseen olamaz.
Hem Witch hem
Ben çünkü 2 gündür Unseen'e şey alıyorum.
Ben 2 gündür jail'deyim. 2 kişi mafya visit demiş. Yani bilmiyorum bu durumda ben nasıl oluyorum onu anlamadım.
İkinci gün gittim.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ruve Lookout claimliyor, Chris Spy claimliyor. Benim aklıma...
Kaptanı ben astırdım, öyle düşünün.
Ama mafya
Kristol de beni confirmliyor.
Abi Tombalıklı bana şey demişti.
gitmemiş miydi?
İlk gece bana Hypno geldi ya, ben Witch demiştim. Tombalıklı hayır o Witch değil Hypno demişti. Nereden biliyor bilmiyorum ama.
Çünkü gördüm abi sana mafya geldiğini. Sonra Mighty Sultan söyleyince benim söylemem saçma olur diye söylemedim.
Samuel kim by the way?
Christos seninle nasıl confirmliyor ki? Confirmleyebilecek bir şey yok.
Nasıl yok?
Retro adım.
Samuel sensin değil mi Corp?
Evet.
Jailer kim amına?
Mafyoso GF mi oldu şimdi?
Evet.
Arkadaşlar claim atıyorum. Godfather'ı buldum. Unseen'e gittim. Bu sefer de Inno dedi. Godfather oldu ki info ver.
Jailer hiç kill almamış. Gerçekten nasıl bir Jailer?
Jailer herhalde.
Jailer trolledi biraz ya.
Bu arada Farfetch süper ya. Bak ilk başta Sonra non-sus buluyor.
Dediğimi duydunuz mu bu arada?
Nasıl oluyor kanka, anlat bize.
Kanka az önce sordum.
Godfather.
Godfather'a terfi ettin. Onun için şimdi
Tam astırmak için ikinci yöntem mi bu da?
Adam hiç kill almadan mı öldü harbiden?
Kanka astırmakla alakam yok. Jailer kessin diyorum, kesmiyor.
Kimdi bu?
Ben.
Tüh ya ulan çok güzel tatlı bir tos eli olacak.
Ulan
Kimse bir şey söylemiyor ki. 5 tane Invest claim var, kimse
Samuel Felix kim?
Ceset maalesef.
Hayır ceset oğlum.
Nasıl kesmiyor?
Nick'in yok. Nick'in yok.
Ben konuşabilir miyim?
Seni koruyamıyorum bile, soruyorum.
Ceset çok iyi trolledin ya.
Ben konuşabilir miyim? Hesap yapıyorum abi. Şu an Christo Retro okey. Farfo Şerif doğru. Şunu merak ediyorum abi. Şu an aramızda Secaf Investigator claimliyor, Tom Balkı Spy claimliyor, Rube Lookout claimliyor. Bu üçünden ikisinin yalan olduğunu düşünüyorum çünkü spot yok.
doğru.
Spot yok.
Ya ben
Abi Kristol'e inanıyorsan bana da inanman gerekiyor.
bence.
Ben hala aynı şeyi söylemiyorum. Bana göre Bana göre Şöyle bir durum var.
söylüyor. Secaf'la Unseen o zaman.
Secaf'la
Bak bana bak.
Tombalık'la ikisi de birilerine, yani beni kurtardı bu ikisi de bu arada bana.
Abi
Secaf beni kurtardı şeyden.
Şey infosunu da verdim bu arada. Thaldrin asılırken hayır Thaldrin'i visit ettiler infosunu da verdim.
Yo, tombalıklı Inno gördüm ben zaten. Tombalıklı değil.
Abi ben Secaf'ı asalım diyorum.
GF şu an bak.
Mafya
Nereden döndü bana gene ya?
Tombalıklı Inno mu gördün? Tombalıklı Inno mu gördün?
Evet.
Kardeşim geçmiş olsun.
Mafyanın spy oynaması çok basit arkadaşlar.
Farfetch'te tombalıklı bu arada. Net
Inno gördüğünüz adamlar varken bana nasıl dönüyor abi olay birden?
Abi Ansin'in bu dediğinden sonra ben Ansin'i asma taraftarıyım.
Lütfen bir kere güven.
Ansin'i as abi.
Secaf var. Secaf var. Secaf bak. Ansin büyük ihtimal GF, Secaf da diğeri olabilir. Ruve'den emin değilim sadece. Ruve'ye güveniyorsanız Secaf diğer mafya.
Tamam da Inno gördüğünüz adamlar var. Beni niye asıyorsunuz?
Arkadaşlar hiç dinlemiyor musunuz bu arada?
Secaf'ı asalım ya.
Konuşurken.
Konuş Ruve.
Yani zaten Thaldrin'i ben buldum. Lookout olduğum confirmed benim yani.
Yok sadece Ruve olduğu için güvenmiyorum.
Lan beni asmayın lan.
Spy oynaması çok basit.
Guilty abi, guilty, guilty, guilty.
Mafyayken spy oynamak çok basit arkadaşlar. Zaten mafyanın bütün gittiklerini görüyor mafya yani. Çok rahat
Abi Ya Inno dediğiniz adam var.
Abi guilty.
Beni niye asıyorsunuz ya?
Abi guilty.
Buna bu verirsek Tombalıklı'yla
Guilty abi. Abi bana güven, ben veteranım. Guilty ver.
Arkadaşlar majority vereceğiz. Şu an
Ya veteran adam nereden biliyordu astırıyor beni ya?
Hesap yaptım abi, guilty ver. Hesap yaptım abi.
Abi sen sözelcisin yapamazsın ya.
Şu an yer yok mu? Abi guilty. Bu kesin mafya abi. Değilse de kaybederim.
Ya sözelci bu adam ya.
Bakalım neymiş.
Kekeç senin claim neydi? Unuttum ben onu.
Sen bunu yeniden soruyorsan Secaf'a tıklayalım bakalım.
Sadece Spy'a nasıl güvendik anlamadım.
Abi Spy'a güvenmiyoruz hala. Hala Spy'a güvendik diyor. Kafayı yiyeceğim.
Ha Framer'mış abi ya.
Adam
Yer yok çünkü.
Unseen de Godfather işte. Beni kesecek şimdi.
Unseen Godfather.
Ben Jailer'ı alıp jail'layamıyor mu bunu gece ya hemen?
Hayır.
Amına koyayım.
Ben alert basıyorum bu gece.
Ben öldüm. Gel öldür Ansin.
Belliydi abi yani çok basit aslında.
Evet de ben senin sesini %20'ye kısmışım artık, nasıl tilt ettiysen beni.
<laughs> Allah Allah.
Sesin bastırılıyor.
Bana niye kimse güvenmiyor ya?
Bastırmayın artık.
Alacak rol yok.
Çok çok üzücü oldu ya. Vallahi çok üzücü oldu.
Ha BG varmış lan.
Town'un yarısı ikinci geceden gazlanmıştı.
Bu tam da bu arada 8 kişi yaşıyorsa 7'si invest roldü ya.
Hayır bak gerçeklere de dahil olmak üzere kimse info vermiyor.
Oyun mu dondu?
Kimse ölmeyecek
Ha. Ne oluyor dedim.
Biliyordum öyle olacağını.
Ne oldu? Var mı info?
Mafya kimseye gitmedi abi.
Tombalıkta bütün Will'i atar mısın?
Atayım.
Direkt chat'e.
Hı hı.
Farfo kime gittin?
Kimseye. Godfather kalmadı mı zaten sadece?
Hı.
Aynen Godfather kaldı sadece.
Will'in aşağısında tuş var. Chris ona basabilirsin.
Şimdi Kekeç Veteran Claim, Cristol, Retri Claim, Unseen,
Bilmiyordum, sorry.
Şerif Claim'i.
Godfather.
Şerif Claim'i, Farfo,
Ve
Şerif.
Beni çok fena astırdılar ya.
Şerif, Şerif, Ton balık. Tamam abi. Farfo, Unseen ya da Ton balıkla.
Unseen abi. Oğlum benden niye şüpheleniyorsun anlamıyorum artık,
Bu arada Unseen abi.
Unseen'i asalım abi.
çıldıracağım.
Abi adam evimde durdum diyor. Kill çıkmamış. Şaka mısınız?
Beni konsik sayesinde anlamışlar.
Şakayız abi. Yer yok artık. Bu investleri atmamız lazım abi.
Konsik olmasın.
Hepimiz sözelciyiz abi.
Ve onu yapamaz
Hepiniz invest claim'lisiniz. Artık doğal seçilime gittim, oyluyorum sizi. Kusura bakmayın. Artık yani bu ne amına koyayım.
Beni confirmleyecek.
Aa.
Atacaksınız.
Konsik varmış.
Ama kimse bana güvenmiyor. Night 2'den beri astırmaya çalışıyorum seni.
Tamam, binini aldın hadi iyisin.
Sağ ol.
Guilty'ye ver abi.
Bir dakika bir dakika. Farfetch Exe ise kim? Ton balıklı o zaman ton mafya. Yarın ton balıklı.
Hayır abi, ben mafya değilim. Çıldıracağım şimdi. Ah.
Niye çıldırıyorsun?
Delireceğim ya.
Abi Spy Claim mafya claim yani.
Ton balıklı
Spy aynen, çok rahat oynaması.
Abicim biz Calculus, Differential Equations, Numerical Analysis, Linear Algebra görmüş adamlarız biz burada kekeçle. Hata yapmayız.
Unseen'in rolü neymiş bakmak istiyorum.
Abi ben size söyleyeyim. Farfo Exe olamaz.
Godfather, tamam.
Godfather'mış abi işte.
Şeyse.
Bak, investigative roller claim verirken gün içinde çok fazla ses oluyor yani.
Şerif'im,
Çok keskin info veriliyor oyunda.
Evet, ben söylüyorum.
Bir de bir adamı asacağımız zaman o asılacak adamın konuşması lazım.
Bak.
Adamı çıkartıyoruz.
Evet.
5 saniyesi kalıyor adamın yani. Hiç normal değil.
Eniden şey gelmiş bu arada. Yani Town Investigator gelmiş. O yüzden böyle oldu.
Yani oyunda
Oğlum, bak sadece
Arkadaşlar asıl cümbüşü söylüyorum. Yani her zamanki gibi bana gelindiği için ve bu el ben arsa olduğum için ikinci gece 7 kişiyi yakabiliyordum. Ve
İlk iki turda 3 tane mafya gitti.
7 kişi mi?
İlk tur bana gelindi bir tur.
Evet.
Sonra bir de ben şeye gittim. Kime gittim ben birine?
Bana geldi, bana geldi.
Aynen, sen doktor şey gelsin dedin. Ben bir yallah sana bir gittim. 7 kişi sapsarı oldu yanda bir anda.
Kaptan Kristol'e gidiyorsun. Sonra medium musun diyorum, mediumum diyorsun.
Berke bir şey diyeceğim.
Ben zaten medium'u düşünmüştüm claim olarak. Exe claimlesem asılırdım. Ya da şerif tarzı bir şey ya da Abi BG claimlemek çok
BG claimleseydin oğlum direkt. BG.
Giden bir rol claim
riskli. Bu lobide BG claimleyen asılıyor.
Bu arada Ruve.
Ha.
Adama zaten ilk iki tur 3 tane mafyanın gittiğini söyledim ya.
Asla vazgeçmeyeceğim.
Evet.
Şey olmuyor mu? Hani bilerek zaten izin versek bir gece yaşayıp yakmasına 2 ya da 3 tane en az mafya öldürmüyor mu?
Oğlum
Bir tane de zaten başta öldü.
Gereksiz risk abi.
Oluyor, evet. Ama mesela örnek veriyorum.
Ya
Geçen gün, dün hatta yaşandı.
Eğlenirdik bayağı.
Bana 3 tane mafya geldi abi. Beni direkt çıkartıp astınız ilk günden. 3 mafya geldi.
Hayır, bir de abi
Astınız yani beni.
Kim eksik? Bir kişi eksik.
Abi ben anlamadım bu arada. Ben bayağı info falan veriyordum oyunun başından beri konuşuyordum. Ne korundum ne de ölürken de sen neydin diye soru aldım ben ya.
Şu an bir kişi eksik. Kim eksik?
Turgut'un Jailer'ı ve kill almadan oyunu yendi.
Sirin Shady hoş geldin. İkinci aslan hayırlı olsun. İyi seyirler diliyorum. Nice ikilere.
Direkt oyundan bu arada kafam çok karışıyor.
Evet.
Ben